Ben de bunları anlatacaktım sana. Bunları söylemeye geldim. Benim de ne zamandır içim içimi yiyor Mavur. İçin içini yiyordu öyle mi? Sonra ne oldu peki? Ben anlayınca mı aklın başına geldi ha? <laughs> ne tesadüf. Tesadüf değil. Mavur. Bak inanmayacaksın ama. Ben senin için her şeyi geride bıraktım. Ya benimle dalga geçme artık. Yok dalga geçmiyorum. Niye seninle dalga geçeyim? Kim söyledi bunu sana? Kim söylediyse söyledi. Doğru olduktan sonra ne önemi var Celal? Necati söyledi değil mi? Ya kim söylediyse söyledi diyorum. Ahur <laughs> bak beni iyi dinlemen lazım. Necati. Her şeyin arkasından kişi Necati. Anladın mı beni? Seni bu hale koyan da, aileni bu hale getiren de... ...Zeliş'in bu halde olmasa neden de Necati? Bütün olayı planlayan Necati. Anladın mı beni? Şimdi biz mi iftira atıyorsun sen? Sakın! Sakın Celal! Hiçbir şey anlatma bana. Hiçbir şey anlatma duymak istemiyorum seni. Bırak da ben de acımı çekeyim. Acı çekeceğim diyorsa gideyim. Bir de benim üstümden düşecek ben. Git. ne yüzünü görmek istiyorum ben senin. Ne de sesini duymak istiyorum. Bir daha sakın karşıma çıkma. Neşet. Ulan Neşet. Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim. seni benden ayırma Gel seni benden ayırma Sen benimsin ben senin sana malumdur her halim Kaçma benden nazlı gülüm Kaçma benden nazlı gülüm Sen benimsin ben seninim Mavru Hanım, iyi misiniz? İyi gibi mi görünüyorum beyi? Ağlamışsınız. Sırası değil şimdi ne olur gidin. Celal Bey'le mi ilgili? <laughs> Behiye ne olur sırası değil gider misin? Tamam bir ihtiyacınız olursa. Tamam sağ ol. <laughs> Kalpten kalbe bir yol vardır. Gözün en görünmez sırdır. İkimizin kalbi birdir. <laughs> İkimizin kalbi birdir Sen benimsin ben seninim Sen ben senin. e Efendim iyi misiniz? Ney? Hasta filan mısınız? Yok, ne oldu ki? Yolun ortasında durmuşsunuz. Kalp krizi geçiriyorsunuz sandım. Nerede o günler kardeş? Allah yüzümüze gülse de geçirsek. Neyse kusura bakmayın. Yok önemli değil de neyse geçmiş olsun. Eyvallah sağ olun. geldim baba. Vicdanlı ve korkak olup ben. Çok yaklaşmıştım. Aziz Damla'nın ucundaydım. Ama yapamadım Gözlerindeki korkuyu gördüm. Yapamadım çocukluğumu gördüm. Yapamadım. Anlatım işte. Çok yoruldum ben. Sadece yanına gelip uzanmak istiyorum. Savaş Bey, iyi misiniz? Sen biliyor muydun? Neyi Savaş Bey? sakladın mı benden? Yok öyle bir şey. Nereden bileyim? Bak. Bana numara yapma. Seni bana Necati gönderdi. Doğru ama hiçbir şeyden haberim yok. Sadece sizinle ilgilenmemi istedi. Ben de onu yaptım. Demek ki hayatta inandığım tek adam da bana yalan söyledi ha. Hiç şaşırmadım. Kimseyi sevmeyecektim. Tek başıma ölmeyi becerebilecektim. Ama yapamadım Suat. Bütün hata bende. Öyle demeyin Savaş Bey. Yok yok. Öyle diyorum. Aziz de İlhan. Onları ne yapalım? Ne yaparsan yap. İstersen kafalarına sık, istersen sal gitsinler. Ya da biraz daha tutalım onları orada. Birbirlerini yerler. Necati'yi de onların yanına koyabiliriz. Hiç kötü bir fikir değil.